Merhaba arkadaşlar. Pratik olarak yüzde yüz doğal zeytinyağlı kabak lifli sabun yapımına başlıyoruz. Sadece zeytinyağı kullandım. Önce bin gram zeytinyağını tartarak başlıyorum. Kimyasal reaksiyon yaptığımız için sabunlaşma kimyasal reaksiyondur. Ağırlıklar çok önemli. Bu yüzden tartım yaparken hassas davranmak gerekiyor. bin gram zeytinyağını tarttık. Kostik çözeltisi hazırlamak üzere suyu tartıyorum. Suyu yağın yüzde otuz beşi kadar alacağım. O da üç yüz elli gram yapar. Çözeltinin soğumasını beklememek için buzlu su kullanacağım. E, buz ve su toplam miktarı üç yüz elli gram olacak. Buzları doldurdum. Üzerine suyu ilave ediyorum. üç yüz elli grama tamamlayacağız. Suyun kesin bir miktarı yoktur. Su hesabı ile ilgili linkteki videoya bakabilirsiniz. Kostik tartımına geçiyorum. Kostik tartımında da yağdaki kadar hassas olmak zorundayız. Çünkü yağ ve kostik asıl reaktif bileşikler, bileşenlerdir. yüz otuz altı gram kostik çözeltisi tartacağım. Fazla kaçtı, fazlasını alıyorum. Yani kostik hesabı ilgili yağın miktarıyla yağın sabunlaşma sayısını çarpıyoruz. bin gram zeytinyağı sabunlaşma sayısı sıfır virgül yüz otuz altı, bin çarpı sıfır virgül yüz otuz altı eşittir yüz otuz altı gram yapar. yüz otuz altı gram kostiği suyun içine ilave ederek, burada buzlu su kullandık, çözeltiyi oluşturduk. Sıcaklık ölçümü yapıyorum. Evet, ne kadar buz kullansam da sıcaklık kırk derece civarına geldi. Yağın sıcaklığını ölçüyorum. Yağın sıcaklığı da arkadaşlar yirmi beş derece civarında. Bir süre bekledim. En azından otuz beş derecelere gelmesi için kostik çözeltisinin.
Kostik çözeltisini süzerek yağın üzerine ilave ediyorum. Kostik tehlikeli bir malzemedir yalnız başınayken. Bu nedenle koruyucu ekipmanlarınızı kullanın, güvenlik önlemlerinizi alın. El eldiven, koruyucu gözlük ve maske kullanın. Buharı solumayın, havadar bir yerde çalışın. Cildinizle ve gözünüzle temasından kaçının. Kostik ilavesinden sonra, kostik çözeltisi ilavesinden sonra önce elle karıştırıyorum. Benim kullandığım zeytinyağının asidi biraz yüksekti. Bu nedenle hemen iz aşamasına geldi. Yeterince homojen karışması için çok kısa bir süre el blender'ı kullandım. Tabi ağır ize çok çabuk gelmesini istemediğim için karıştırmaya el çırpıcısıyla devam ettim. Bu sabunun özellikleriyle ve yapımı sırasında dikkat edilmesi gereken e, konularla ilgili önemli açıklamaları videonun sonunda yaptım. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok kısa bir süre daha karıştırdım ve birazdan kalıbı alacağım. Yağ tartımından kalıba almaya kadar geçen süre yirmi üç dakika arkadaşlar. E, tabii ki burada bir esansiyel yağ ilave ettim. Bu da yağın yüzde üçü kadar, toplam otuz gram. Bunu ilave etmeyebilirsiniz. Zorunlu değil. Herhangi bir kil, boyar madde de ilave etmedim. Kil özellikle ilave etmiyorum çünkü bu sabun hamurunu kabak lifine emdireceğim. Kil orada bir miktar engel olabilir diye düşündüm. Önce hazırladığım kalıbın içine kabak lifini bütün olarak yerleştirdim. Tabii ki iki dakika bekleme son sonrasında, sonucunda diyelim, ağır izi geçti benim sabunum ama bir şekilde yine e, kalıba aktarmaya müsait ve kendine göre de bir yumuşaklığı olduğu için e, kabak lifi yerleştireceğim bunun içine. Bütün sabunu kabak lifin e, kalıbın içine dolduruyorum ve kabak lifini de bunun içine gömeceğim. Yani sabun hamurunun hepsini doldurdum. Şöyle yüzeyini düzeltip hava boşluğu kalmaması için ufak bir vibrasyon hareketi uygulayacağım.
Hava boşluğu kalmaması için uyguladım vibrasyon hareketi ve hafif hafif hareket ettirerek sabun hamurunu kabak lifinin emmesini sağlıyorum. Ve iyice emdiğinden emin olduktan sonra bakın sağdan soldan taşmalar yok. Kenarlardan yüzeye doğru sabun hamuru çıkmıyor. Bu da demek oluyor ki kabak liflerinin içine ve bizim sabun hamuru girdi. Tabi ürünümüz opak olacak. Transparan bir çalışma değil bu. Şöyle kenarlardan da kontrol ediyorum. Durumu gayet iyi. Sertleşmesi için en az yirmi dört saat serin, kuru, havadar bir yerde bekleteceğim. kırk sekiz saat sonra kalıptan çıkacak kadar sertleştiğini gördüm. Ortam sıcaklığından dolayı biraz jelleşmeye gitti. E, bu nedenle de sertleşmesi yirmi dört saate geçti. Şimdi yavaşça kalıbı açıyorum. Yan yüzey fena değil. Herhangi bir yapışma yok. Diğer yanal yüzey de aynı şekilde. Pişirme kağıdı kullanmıştım ara yüzey olarak. O da çok rahat çıktı. Ve sabun bloğumuz ortaya çıktı arkadaşlar. Gayet düzgün. Tek parça halinde. Herhangi bir akıntısı, döküntüsü yok. Baş ve baş taraflardaki fazlalıkları alıyorum. Arkasından da kalıpları, kalıbı ufak parçalara ayıracağım. Tabi burada çok keskin bir aparat kullanmak lazım. Normal e, telli ya da ipli kesim uygulanamaz burada. İçinde kabak lifi olduğu için. Ben burada bir maket bıçağı kullandım ama e, bir ekmek bıçağı da olabilir. Yani sağlam bir şey olsun, keskin bir şey olsun. Ve bu şekilde ufak parçalara dilimleyeceğiz.
Üstten kesmekten ziyade yandan kesmek daha pratik ve daha kolay olacak. Ve bu şekilde ufak parçalara ayırmaya devam ediyorum. Burada kaydı biraz hızlandıracağım. Tabi arkadaşlar jelleşmeden dolayı rengi hafif e, sarıya bakıyor. E, biraz daha bekletince hani kürlenmenin sonuna doğru e, dört hafta sonra en azından rengi biraz daha açılacak ve kalıplar daha da sertleşecek. Şu anda kalıplar hem biraz yumuşak hem rengi hafif sarıya bakıyor. Hemen bir pH testi yapıyorum. Çok tazeyken bir pH testi yapmış olacağız. Hemen kalıptan çıkar çıkmaz. Ve pH'ı şöyle baktığımızda on ila on bir arasında hani bir yüksek sayılabilir. Kürlenme sonrasında bakacağız. Merhaba arkadaşlar. Sabun yapım videosunu gördük. İşte bunlar yüzde yüz doğal, zeytinyağlı kabak lifli sabunlar. Niye öyle dediğimi biraz sonra gerekçeleriyle anlatacağım. Bu videoyu az önce seyrettiğiniz videodan ya da bölümden yaklaşık iki buçuk hafta sonra çekiyorum. Bir pH değerlendirmesi yapalım hemen beraber. Ben de ilk defa bakıyorum şimdi. Şöyle yüzeyini ıslattık. Tabii ki yüzde birlik çözelti hazırlayıp öyle pH'e bakmak daha doğru olacak. Şöyle bir bakayım. Şu anda arkadaşlar bunun pH'ı sekiz ile dokuz arası diyebiliriz. Şöyle göstereyim. sekiz dokuz arası, dokuza daha yakın. Belki bir iki hafta daha bekleyince biraz daha düşebilir ama sekizin altına düşmesini beklemiyoruz. İlk ölçtüğümüzde, kalıptan çıkar çıkmaz ilk ölçtüğümüzde pH değeri on on bir aralığındaydı. Yani iki buçuk haftalık bir bekleyişten sonra kürlenmenin de pH üzerine etkisini görmüş olduk tekrar. Bir miktar daha gerilemiş ve E, sertlik olarak baktığımızda da tabii ki yine kürlenmeyle ve fazla suyun biraz daha uçmasıyla e, sabunumuz daha da sert bir hal almış. Şimdi bu kabak lifi şu bölgeye kadar iniyor. Üst tarafta da işte daha az sabun e, fazı var. Bu nedenle kabak lifi daha belirgin. Yani şu şekilde de kullanılabilir. Ben e, duşta denedim. Gayet de hoşuma gitti. Tabii ki siz kullanırken yaptığınız sabunları bu kadar acele etmeyin. Kürlenme süresini tamamlamasını mutlaka bekleyin. Doğal olmasına gelince az önce demiştim ya yüzde yüz doğal diye. Piyasada birçok kabak lifli sabun var. Aslında daha önceki birkaç videomda da değinmiştim bu duruma. Şimdi onlar da transparan görüntü hakim. Hani kabak liflerini sabun gövdesinde de seçebiliyorsunuz. Fakat o transparan görüntüyü sağlamak için ve sabun yapısını bir arada tutmak için sert yağlar kullanmak zorundasınız. Bu bir. Stearik asit kullanılabilir. Bu iki. Yani doğum, doymuş yağ asitleri yüksek olacak. Transparanlığı sağlamaya gelince de ekstra gliserin, şeker, sorbitol ve çözücü olarak da gliserin de aslında çözücü olarak sayılabilir. Etil alkol ve e, propilen glikol de kullanılabilir. Kullanılır, kullanılabilir değil, kullanılır. Tabii ki olay saf sabun olmaktan çıkıyor. Bir sabun çözeltisi haline geliyor ve etil alkol gibi e, ve e, dietil, özür dilerim, propilen glikol gibi çözücülüğü de nispeten yüksek alkoller devreye girdiği zaman uzun vadede ve sık kullanımlarda özellikle hassas ciltlerde tahribata, tahrişe neden olabilir. Aynı zamanda yine çözücülüğünün yüksek olması nedeniyle yine uzun vadede ve sık kullanımlarda cildin sebum tabakasına zarar verebilir diye de düşünüyorum. Bu sabunun özelliği opak olmasının yanı sıra zaten opak olması içinde az önce saydığım solventlerin, çözücülerin olmadığına işaret ediyor. Sadece zeytinyağı kullanarak yaptığımız sabun olduğu için oldukça da sağlıklı bir sabun olduğunu düşünüyorum. Şimdi tavsiyelere gelince bir kere e, tabii soğuk süreç yaptığımız için kabak lifinin de sabun hamuruna girebilmesi için tersten bakarsak sabunun kabak lifi aralarına iyice sirayet etmesi için sıcaklıklar, kostik sıcaklığı ve yağ sıcaklığı yirmi beş derece civarında olmalı. Zeytinyağı asidi düşük zeytinyağı olmalı ki bize çalışmaya fırsat versin ve lifi rahatlıkla sabun hamurunun içine daldırabilelim. E, aksi takdirde bunda öyle bir şey olmadı ama lif e, sabun yapısından ayrılabilir, pul pul dökülmeler olabilir. Ona dikkat edeceğiz.
Yani mümkün olduğunca akışkanken kabak lifini e, sabun içine, sabun hamurunun içine gömeceğiz. Ayrıca tabii benim şurada bunda yaptığım hata, kabak lifinin üst tarafını da sabun hamurunun içine bastırmış oldum. Onu yapmayın. Yani yarısına kadar gömülmesi yeterli. Kabak lifini mümkün olduğunca serbest bırakın ki yani uygularken bir e, yumuşak yüzey oluştursun. Tabii bunu şu şekilde kullanmak daha mantıklı. Çünkü kabak liflerinin doğrultusu cildi en az tahriş edecek şekilde konumlanıyor. Bu şekilde kullandığımız zaman şimdi lifler dikine kesildiği için yani iğne gibi görüntüler ortaya çıkabiliyor. Yani ciltte e, çizilmelere neden olabilir. Özellikle ilk kullanımda ve sertken. Başka ne söyleyebiliriz bununla ilgili? Bu kalıp biraz daha dar tutulup kesimler daha uzun yapılabilir. Yani kullanım pratikliği açısından. Bu kendi ihtiyacım için ve aile bireylerimin ihtiyacı için özel olarak tasarladığım tamamen doğal zeytinyağlı kabak lifli kalıp sabundu. Şimdi bir de ufak denemesini yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet, sabunumuzu bir de sizinle birlikte deniyorum. Sabunu buraya kadar gömmem biraz hatalı bir davranıştı. Gene gövdeye göre nispeten biraz daha az sabun var burada. Hani bir müddet kullanılınca bunlar serbest hale geliyor zaten. Yani bunun içinde herhangi bir katkı yok. Tabi zeytinyağı kullanılmasına rağmen, sadece zeytinyağı kullanmamıza rağmen kabak lifinin etkisiyle daha da, yani normal zeytinyağına göre daha da canlı köpükler ortaya çıkabiliyor. Gayet hoşuma giden bir ürün ve çalışma oldu. Yani yapımı da son derece kolay. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.